Bugün Charles Haanel'in Yaşamın Kapısını Açan Anahtar kitabını on maddede hem çekim yasasını anlamak hem de doğru zihin yapısını hayallerimiz yönünde kullanmak açısından yorumlayacağım. Bu sayede Charles Haanel bize hem bilinçaltını hem düşüncenin gücünü hem çekim yasasını hem de doğru zihin yapısını bana göre dünyada yazılmış en değerli kitaplardan biri olan bu kitapla bize açıklamış olacak. Çekim yasasına bilinçaltının yasası diyoruz. Daha birçok şey diyoruz aslında. Odaklanmanın yasası, sebep sonuç yasası, duyguların yasası, verme alma yasası temelde aynı şeyi açıklıyorlar ama farklı açılardan. Bu yüzden bilinçaltı nasıl gerçekliğimizi değiştiriyor? Bundan bahsetmiş Charles Haanel. Bilinçaltı koşulları nasıl değiştirebilir diye bir soru sorulabilir. Cevap şudur. Bilinçaltı evrensel zihnin bir parçasıdır ve bir parça bütün ile aynı türdendir ve aynı kalitededir. Tek farkları derecedir. Bütün bildiğimiz gibi yaratıcıdır. Aslında ortadaki tek yaratıcı odur. Sonuç olarak zihnin yaratıcı olduğunu anlarız ve düşünce de zihnin sahip olduğu tek eylemdir. Bu yüzden düşünce de zorunlu olarak yaratıcıdır. Bu yüzden işte bu yapıyı anlayıp hayatımız ve hayallerimiz yönünde bu yapıyı nasıl doğru bir şekilde yönlendirebiliriz, bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ve çekim yasası tam olarak bunu açıklıyor. Peki bu düşünce bizim gerçekliğimizi nasıl değiştiriyor? Yine bundan bahsetmiş Charles Haanel. Genelde en çok atlanılan kısımdır eylem kısmı. Anlaşılmaz. Eylemi genelde biz düşüncelerden ayırmaya çalışırız ama bütün eylemlerin nedeni düşüncedir. Eğer sana tokat atarsan bu senin düşüncelerini değiştirir. Aynı şekilde bunu düşünürsen eylem yönünde bu yönde hareket edersin. Ya da ben sana sevgi sözcükleri söylersem bu yönde bir eylem yapabilirsin, bana sarılabilirsin. Veya bu yönde düşüncelerin bu tarz eylemlere neden olabilir. Bu yüzden bunu anlamak gerekiyor. Dış, içi, iç, dışı sürekli olarak etkiliyor. Doğru bir hayat yaşamak istiyorsak dışsal şeyleri beklemeden içsel olarak onu var etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Charles Haanel de diyor ki zihnin eylemi düşüncedir ve düşünce yaratıcıdır. İnsanlar artık daha önce hiç düşünmedikleri kadar düşünüyorlar. Bu yüzden bu çağ yaratıcı çağ ve dünya en zengin ödülleri düşünürlere veriyor. Madde güçsüz, pasif ve durgundur. Zihin ise güç, enerji ve kudrettir. Zihin maddeyi şekillendirir ve kontrol eder. Maddenin aldığı her şekil önceden var olan bir düşüncenin ifadesidir. Ama düşünce sihirli değişimler yaratmaz. Doğa yasalarına uyar. Doğal güçleri harekete geçirir. Doğal enerjileri yayar. Davranışlarınızda ve hareketlerinizde ifadesini bulur ve sonuçta bunlar da arkadaşlarınız ve tanıdıklarınıza, sonunda tüm çevrenize etki eder. Bir düşünce meydana getirebilirsiniz ve düşünce yaratıcı olduğundan kendiniz için istediğiniz şeyleri yaratabilirsiniz. Sonuç olarak düşüncemi eylemimden, eylemi de düşüncemden ayıramam. Bunlar Bir. Sadece düşünce gücünü yattığım yerden bir şeyleri elde edeceğim olarak düşünüyorsan eylemi dışlama eğilimindesindir ve bu yanlış bir zihin yapısıdır. Eylemi dışlamaya gerek yok. O düşünceyle bir. Bizden rahibi bundan bahsediyor. Hayallerinize enerji vermek demek, düşüncenizle, duygunuzla, eyleminizle, bütün kelimelerinizle yani konuşmanızla o yönde eyleme geçmek demektir. Bu o hayalinize enerji vermekle eşdeğerdir der. Aynı zamanda Charles Haanel odaklı düşünmekten bahseder. Her düşünce beyin hücrelerini harekete geçirir. İlk başta düşüncenin yönlendirildiği madde cevap vermekte başarısız olabilir. Ama eğer düşünce yeterli derecede arıtılmış ve yoğunlaşmış ise madde sonunda teslim olur ve mükemmelen ifade edilir. Geliştirmemiz gereken en önemli yeteneğin de odaklanma, dikkat, konsantrasyon olduğunu söylüyorum. Bunu çeşitli şekillerde yapabiliriz. Charles Haanel bize bir teknikten bahsediyor burada. Dikkatin gücünü geliştirmek için belli bir odada, belli bir pozisyonda oturacağınız koltuğunuza giderken yanınıza bir fotoğraf alın. En az on dakika ona yakından bakın. Gözlerin ifadesine, yüz çizgilerinin şekline, giyime, saçların düzenine dikkat edin. Aslında fotoğrafta gösterilen her detaya dikkatle bakın. Şimdi onu örtün ve gözlerinizi kapatıp resmi zihnen görmeye çalışın. Eğer her detayı tamamen görebiliyorsanız ve fotoğrafın zihinsel görüntüsünü iyice çıkartabiliyorsanız tebrik edilmeniz gerekir. Eğer başaramadıysanız süreci başarana kadar tekrar edin. Ve Charles Haanel imgelemede netliğin nasıl sağlanacağı ile ilgili de şundan bahseder. Der ki netlik ve kesinlik sadece görüntüyü zihinde sürekli oluşturmakla elde edilir. Eylemin her tekrar edilişi resmi bir öncekinden daha net ve kesin kılar ve dışarıda belirme görüntünün netliği ve kesinliği ile doğru orantılı olacaktır. Dış dünyada şekil almadan önce onu zihinsel dünyanızda, iç dünyada tam ve sağlam olarak kurmalısınız. Ve eğer uygun malzemeniz yoksa zihinsel dünyanızda bile hiçbir değer üretemezsiniz. Malzemeniz olduğunda istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz ama malzemenizden emin olun. Artık kumaşlardan elbise yapamazsınız. Dediğim gibi biz eylemi düşünceden ayırmak istediğimiz için genelde zihinsel gelişmeyi de eylemden farklı gibi düşünüyoruz. Mesela zihinsel olduğu zaman hemen anında yapacağız gibi oluyor. Bu yüzden serbest bırakmak konusu yanlış anlaşılıyor. Bir defa eğer bir ağırlık kaldırıp da kaslarımın gelişeceğini düşünmüyorsam, doğaya aykırıysa böyle bir şey, aynı şey zihin içinde geçerli. Sürekli olarak belli bir hayali zihinsel olarak döndürdüğüm sürece ancak bu sayede zihinsel olarak da o yönde gelişme sağlanır. Aksi halde rüya aleminde gezmiş olurum. Ve beşinci olarak çekim yasasının hangi düşünceye karşılık geleceğini açıklar. Çekim yasası kesinlikle ve hatasızca alışılmış, karakteristik ve baskın zihinsel tavrınıza uygun olarak size yaşamdaki durumları, çevrenizi ve deneyimlerinizi getirecektir. Kilisedeyken bir kerecik aklınızdan geçirdiğiniz bir düşünce ya da okuduğunuz güzel bir kitap değil, önemli olan sizin baskın zihinsel tavrınızdır. Günde on saat boyunca zayıf, zararlı ve olumsuz düşünceler besleyip sonra da on dakikalık güçlü, olumlu ve yaratıcı düşünmenin size güzel, güçlü ve uyumlu durumlar getirmesini bekleyemezsiniz. İşte çekim yasası açısından en yanlış anlaşılan şeylerden birisi de budur. Dominant hali günlük bazda düşünürsek, diyelim ki on saat negatif haberler izliyorsun, arkadaşlarınla negatif konuşmalar yapıyorsun, gerek ekonomik, gerek sağlık, gerek çevresel, ülkesel, neyse ne. Ve dolayısıyla on dakika, bir saatte çekim yasası egzersizini yapıyorsun. Sen on saat negatif şeyleri hayal etmiş, bir saat hayallerin üzerinde, gerçekten pozitif hayallerin üzerinde şeyleri hayal etmiş olursun. on katlık bir güce sahiptir diğer taraf. Bu yüzden hepsini dışlayamasan da hiç değilse belli bir kısmını dışlayarak tam tersi bir hale getirdiğinde artık on katlık hayallerin için konuşursun, izlersin, dinlersin, okursun. Diğer taraftan mecburen diyoruz ya, bir saatte eğer çok mecbursan bu şeylerle ilgilenebilirsin ki hayatından çıkartabilirsen ne ala, en güzeli o olacaktır. Ve yine bağlantılı olarak hayalde süreklilikle ilgili idealiniz keskin, açık seçik, kesin olmalı. Bugün bir hayal, yarın başka bir hayal, bir dahaki hafta üçüncü bir hayal kurmak güçlerinizin dağılması ve hiçbir şey başaramamanız anlamına gelir. Elde edeceğiniz sonuç artık malzemelerin anlamsız ve kaotik bir birleşimi olacaktır. Ben eğer İstanbul'dan Bodrum'a gitmeyi hayal ediyorsam artık Ankara'yı, Bolu'yu, orayı burayı unutmam lazım. Buraya odaklanmam lazım. Bu demek değil ki buraya bağımlı olacağım. Yolda keyif alabilirim veya Manisa'da dinlenebilirim, Balıkesir'de dinlenebilirim, İzmir'de kalabilirim, yavaş gidebilirim, hızlı gidebilirim. Önemli değil. Veya dediğim gibi yolda acı çekmem de gerekmiyor. Bağımlı olmak da değil burada. Bodrum'a gitmezsem bittim bittim. Ama eğer orayı kesin, net olarak bilmezsek yolda sürekli yakıtımız, enerjimiz tükenmek zorundadır. Nereye gideceğimiz belli değil. Bir o tarafa gideriz, bir bu tarafa gideriz. Bir bu toprağa kazarız, bir bu toprağa kazarız. Bu da tükenmiş bir hayatın formülüdür. Bir yere kadar gidene kadar sabretmek en önemli şeylerden birisidir. Bu süreci birkaç defa yaşadığımız zaman zaten hayalin ne demek olduğunu ve zihnimizin gücünü ve dolayısıyla kendimizin gücünü anlamış olacağız. Yedinci olarak Charles Haanel kelimelerin öneminden bahsediyor. Eğer hayatlarımızda bolluk ifade etmek istiyorsak sadece bolluğu düşünmemiz gerektiği kaçınılmaz sonucuna varır ve kelimeler sadece düşüncelerin aldığı bir şekil olduğundan yapıcı ve uyumlu bir dil kullanmaya özellikle dikkat etmeliyiz. Çünkü sonunda nesnel biçimlere ayrıştığında bu bize fayda sağlayacaktır. Zihnimizde sürekli fotoğrafladığımız görüntülerden kaçamayız ve hatalı kavramların fotoğraflanması da refahımızla ilişkili olmayan bir dil kullanırken kelime seçimimizin sonucudur. Biraz önce bahsettiğim şey. Yani ben sana hakaret edersem o yönde resimler canlanır, Duygusal bir duruma girer ve seni eyleme geçirir. Bu pozitif de negatif de olabilir. Bu gücü eğer bolluk, refah, sağlık için, kendimiz için kullanırsak bu yönde resimler, bu yönde duygular, bu yönde eylemlere geçeceğiz anlamına gelir. Ve sekizinci olarak zihnin, yani imgelemenin servet yaratma gücü hakkında müthiş bir örnekten bahseder. Tezahürün üç basamağı vardır. İdealleştirme, görselleştirme ve maddeleştirme. Her sanayi devi yalnızca bu güce dayanır. Everybody's Magazine'de bir makalede Standard Oil'in multimilyonerlerinden Henry Flagler başarısının sırrının bir şeyi tam olarak görebilme gücü olduğunu itiraf etmiştir. Muhabir ile söyleşisinin devamı onun idealleştirme, yoğunlaşma ve görselleştirme gücünü, tüm ruhsal güçlerini gösterir. Gerçekten bir şeyi tamamen mi hayal ediyorsunuz? Yani gözlerinizi kapatıp pistleri mi gördünüz ya da görebildiniz sorusu üzerine, hatta üzerinde giden trenleri, düdüklerin çaldığını, bu kadar ileri gittiniz mi? Flagler evet diyor. Peki ne kadar net? Çok net diyor. Ben Anthony Gale'in bir hipnoz eğitimine katılmıştım. Orada bundan bahsediyor. Dünyadaki en başarılı insanlar diyor, zihninde herhangi bir resmi çok net görebilen insanlardır. Bu insanlar göremeyenlere göre çok daha başarılı olurlar diyor. Yine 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 belirtiyorum. Geliştirmemiz gereken en önemli yetenek odaklanma ve içsel resmi, yani imgelemeyi pratik yapmaktır. Yine Charles Haanel dokuzuncu olarak nasıl bir para mıknatısı olursun bundan bahsediyor. Çok önemli bir zihin yapısına değiniyor. Kendinizi bir para mıknatısı yapabilirsiniz ama bunu yapmak için önce başkaları için nasıl para kazanacağınızı düşünmelisiniz. Eğer olanakları, olumlu koşulları algılamak ve kullanmak için yeterli sezginiz varsa ve değerleri tanırsanız kendinizi onlardan faydalanacak bir konuma yerleştirebilirsiniz. Ama en büyük başarınız başkalarına yardım edebildiğinizde gelecektir. Birine faydalı olan herkese faydalı olmalıdır. Bu kanalda en çok yararı kim oluyor? Tamam, hayallerine ulaşan insanlar. Ama ben burada bir şeyleri öğretebilmek için daha çok öğrenmem gerekiyor. Dolayısıyla en büyük yararı ben alıyorum. Vermek almaktır diyorum. Aynı şey para için de geçerli. Eğer daha çok insana nasıl para kazandırabilirim diye düşünürsem bana daha çok para kazandıracak şeylerin bana açıldığını, bu kapıların bana açıldığını görürüm. Mesela Da Vinci diye kripto multimilyoneri biri var. Diyor ki iki bin on üçte Bitcoin bir dolarken insanları uyardım diyor. Bitcoin alın diye. Alan insanlardan bazıları boğa sezonu geldiğinde bir Bitcoin on binlerce dolar olduğunda bana yüzlerce Bitcoin hediye ettiler diyor. Ve bu sayede hem zaten kendi aldıklarımdan hem de onlar sayesinde ben artık multimilyoner oldum diyor. İşte bu basit mantığı anlamamız gerekiyor. Para kazanmak istiyorsan şu mantığı unutmak gerekiyor. Nasıl para kazanabilirim? Nasıl daha çok? Nasıl daha çok insana para kazandırabilirim? Nasıl daha çok insanı zengin edebilirim? Bunu düşünmeye başlamamız gerekiyor. Bu sayede iyilik yap denize at, balık bilmezse Haluk bilir. Bir şekilde o kaynaklar, o kapılar sana açılmaya başlayacak. Dediğim gibi daha çok paraya sahip olmaya başlayacaksın demektir ki bu her şey için geçerli. Sağlık için de, ilişkiler için de, ruhaniyet için de daha çok mutlu eden daha çok mutlu olacaktır. Sonuncu olarak titreşim yasası birinci yasa hakkında Charles Haanel hem de aynı zamanda bedensel sağlık açısından şundan bahseder. Evrendeki her şey titreşim oranının erdeminin ne kadar olduğuna bağlıdır. Titreşim oranını değiştirin ve böylece doğa, nitelik ve form da değişir. Hem görünen hem de görünmez doğanın geniş panoraması sadece titreşim oranını değiştirerek sürekli olarak değişir ve her düşünce bir titreşim olduğundan bu gücü de uygulayabiliriz. Titreşimi değiştiririz ve böylece vücudumuzda görünmesini istediğimiz herhangi bir durumu oluşturabiliriz. Aslında beden bilinçaltıdır ve birçok hastalık işarettir. Dışsal eylemlerimizi bu yönde değiştirmediğimiz zaman bunlar büyümeye devam edecektir. Bu yüzden bu mesajları anlamak ve aynı zamanda titreşimimizi bu blokajları kaldırmak açısından o seviyeye oturtmamız gerekiyor. Her şey enerji ve belli frekansa titreşiyor. Sağlığa odaklanırsam yine bu titreşime girmiş olurum. Doktorlara sorduğumuzda birçok hastalığın nedeni stres. Stresin nedeni negatif düşünceler. Kaygı, endişe, korku, panik. E dolayısıyla bunun tam tersi de geçerli. Düşüncelerimizi eğer pozitif tarafa yöneltirsek bu yönde hayatımızda iyileşme de sağlayacağız anlamına gelir. Çünkü bu yönde titreşimimiz değişmeye başlayacaktır. Bugün Charles Haanel'den on maddede belli bir zihin yapısı ve çekim yasasının işleyişi açısından çok güzel dersler almış olduk. Ve aynı zamanda Bob Proctor'dan öğrendiğim dersler anlamında da yaşam sanatı videosunu buraya bırakıyorum. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.